Dünyanın en sıra dışı yeri. Burada çıplak dolaşmak serbest. Fransa'nın güneyinde bulunan Cap DAGDE dünyanın en ilginç yerlerinden biri. Son yıllarda adı sıkça duyulan bu kentin tanınma sebebi ise oldukça ilginç, işte sokaklarda, plajda veya bankada bile çıplak insanlara rastlayabileceğiniz o yer. Fransa'nın güneyinde bulunan Cap DAGDE dünyanın en ilginç yerlerinden biri. Son yıllarda adı sıkça duyulan bu kentin tanınma sebebi ise oldukça ilginç. İşte sokaklarda, plajda veya bankada bile çıplak insanlara rastlayabileceğiniz o yer. Cap DAGDE, Fransa'nın güneyinde Languedoc-Roussillon bölgesinde yer alan bir kent. Kentin özelliği ise oldukça ilginç.
Bölge,
Mimar Jean Le Couture tarafından, devletin en büyük kalkınma planlarından birinin parçası olarak planlandı ve yapıldı. bin dokuz yüz altmışlarda, Cap'taki binalar sadece hafta sonlarında yerel halk tarafından kullanılan küçük evlerdi.
Şimdi ise bu ilginç yer.
Akdeniz'in en büyük eğlence limanlarından biri durumunda. A D'ye, Paris veya Lille'den direkt olarak T G V S N C F treni ile ulaşılabiliyor.
En yakın havaalanları ise İngiltere ve
İskandinavya ya da Montpellier-Fréjorgues'e doğrudan uçuş. Ama A D ile Cap DAGDE arasında toplu taşıma mevcut.
Ulaşımınızı
Bu şekilde yapma şansınız mevcut. Cap DAGDE nasıl bir yer? Cap DAGDE, iki kilometrelik bir plaj, büyük bir marina, iki bin beş yüz kamp alanı, apartman kompleksi, otel, mağaza, restoran, gece kulübü, bar, postane, banka, A T M'ler, çamaşırhaneler, kuaförlerle adeta kendi başına bir şehir durumunda. Asıl ilginç nokta ise diğer bir ismi Village Naturiste olan bu yerde çıplak dolaşmanın yasal olması.
Yani
Burada isteyen herkes kentin her yerinde kıyafetsiz dolaşabiliyor. Yani Cap DAGDE bulunan insanlar, bölgeden ayrılmadan veya kıyafet giymeden tüm tatillerini geçirebiliyor. Dünyanın en sıra dışı yeri. Burada çıplak dolaşmak serbest. Fransa'nın güneyinde bulunan Cap DAGDE dünyanın en ilginç yerlerinden biri. Son yıllarda adı sıkça duyulan bu kentin tanınma sebebi ise oldukça ilginç, işte sokaklarda, plajda veya bankada bile çıplak insanlara rastlayabileceğiniz o yer. Fransa'nın güneyinde bulunan Cap DAGDE dünyanın en ilginç yerlerinden biri. Son yıllarda adı sıkça duyulan bu kentin tanınma sebebi ise oldukça ilginç. İşte sokaklarda, plajda veya bankada bile çıplak insanlara rastlayabileceğiniz o yer. Cap DAGDE, Fransa'nın güneyinde Languedoc-Roussillon bölgesinde yer alan bir kent. Kentin özelliği ise oldukça ilginç.
Bölge,
Mimar Jean Le Couture tarafından, devletin en büyük kalkınma planlarından birinin parçası olarak planlandı ve yapıldı. bin dokuz yüz altmışlarda, Cap'taki binalar sadece hafta sonlarında yerel halk tarafından kullanılan küçük evlerdi.
Şimdi ise bu ilginç yer.
Akdeniz'in en büyük eğlence limanlarından biri durumunda. A D'ye, Paris veya Lille'den direkt olarak T G V S N C F treni ile ulaşılabiliyor.
En yakın havaalanları ise İngiltere ve
İskandinavya ya da Montpellier-Fréjorgues'e doğrudan uçuş.
Ama Agde ile Cap DAGDE arasında toplu taşıma mevcut. Ulaşımınızı bu şekilde yapma şansınız mevcut. Cap DAGDE nasıl bir yer? Cap DAGDE, iki kilometrelik bir plaj, büyük bir marina, iki bin beş yüz kamp alanı, apartman kompleksi, otel, mağaza, restoran, gece kulübü, bar, postane, banka, A T M'ler, çamaşırhaneler, kuaförlerle adeta kendi başına bir şehir durumunda. Asıl ilginç nokta ise diğer bir ismi Village Naturiste olan bu yerde çıplak dolaşmanın yasal olması.
Yani burada
Burada isteyen herkes kentin her yerinde kıyafetsiz dolaşabiliyor.